Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Yine V R gözlükle efsane ötesi bir oyunla karşınızdayız. Night Club'da güvenlik görevlisi olacağız. Yani gece kulübünde. Tam benlik ortamları buralar. Gerçi ilişkim olduktan sonra, yani Ayşe yengenizle tanıştıktan sonra gece kulübü hayatlarında falan son verdim arkadaşlar. Bundan sonra tam bir aile babası gibi hayatımı sürdürüyorum aşkım.
Welcome, and I wish you a pleasant time here.
Şimdi beni sinir ediyorsun. Tam benlik ortamlar bunlar falan derken aşkım. Benden önce sen böyle yerlerde mi takılıyordun? Ayrıca bu oyuna girerken bana sordun.
Onu onu satayım, silaha bak reis. Lan! Lan! Lan!
Beni hiçbir şekilde duymaman aşkım. Sen savaşmana devam et.
Dur şunu çekil. Sen kime ateş ediyorsun lan terbiyesiz? Bir saniye hanımefendi, ben sizle buraya sohbet muhabbet etmeye gelmiştim ama böyle saygısızlıklar.
Nasıl sohbet muhabbet?
Bunu ben alıp buraya mı yerleştireyim? Bunları ne yapıyor ya?
Aşkım sesim gelmiyor herhalde, duymuyorsun ya beni.
Aşkım duyuyorum duyuyorum da.
Şu an bir açıklama bekliyorum senden.
Kadın ayağından vuruldu. Bunu kim vurdu? Bunu ben vurmadım ki hanımefendi, size ne oldu? He?
Arkadaşlar bu gözlüğü takınca bu dünyada olmadığı gibi kulağı da bende değil, görüyorsun.
Eğilsem acaba ne olur? Oy. İyi güzel. Arkadaşlar ben bugün inşallah bir sakatlık çıkarmam burada. Yani arkam falan çok dar bir alandayım. Burada kalsın. Şunu al. Şuraya tak. Şunu al. Bir tane de şarjör cebe falan atamıyor muyuz acaba? Attık lan arkadaşlar. Nasıl gözüküyorum acaba ben şu an hiç bilmiyorum gülüm. Umarım kamera açısından dışarı çıkmıyorumdur. Buradan yukarı çıkınca herhalde gece kulübüne giriyoruz. Ooo, selamun aleyküm.
Aşkım girme girme.
Baba piyasaya girdi. O ne lan, onun üstünde soru işareti var. Dayı kolay gelsin, ne yapıyorsunuz? Ne oldu?
Senin böyle bir yerde ne işin var aşkım benim?
Kim? Ben vurmadım.
Hiç yakışıyor mu?
Oğlum ben vurmadım. Vurmadım sana. Vur, vurmadım.
Yer kafasını yer, bir daha gelemez.
Sen niye bana böyle sinirlendin bir anda? Ben burada konuşmaya gitmiştim ya. Gel. Gel gel. Gel. Bunu şimdi.
Vallahi bunlar üç kişi arkadaş.
Gel bir tek tek gelin, ananızı ağlatırım sizin. Ya. Eşeğin çocukları.
Senin silahın nerede?
Gel gel. Gel.
Silahını çek.
Silah çekmeyeceğim. Dayıcım bir sakin.
Canın bence şu an çok azaldı.
Oğlum ben burada koruması değil miyim ya? Abicim bak. Çekil vallahi bak atarım yumruğu sana.
Kamera umarım seni tam çekiyordur.
Duvara yumruk attım duvara.
Bir tane tekme yedin. Kafasına at o şişeyi.
Ya emmi. Ben rahat dur. Ananızı ağlattım size şimdi. Nerede? Para attım. Alın para.
Reis sen çok mu ağır hareket ediyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Ben anlamadım. Sen nereden çıktın oğlum? Ya bir siktir git lan, bak beni deli etmeyin ha. Bu ne kül tablası mı? Kafasına atabiliyor muyum?
Sakin ol aşkım. At, atıyorsun.
İlla size böyle
Ha silahla ya sonunda.
Silah mı çekmem gerekiyor? Ben anlamadım. Var mı başka isteyen? Hanımefendi yaralandınız mı? Gelin sizi hastaneye götürün. Hanımefendi nereye gidiyorsunuz? Durun durun. Vurmak istemiyorum size. Nereye? Gelin size bir şeyler ısmar.
Sen doktor musun?
Değilim, doğru söylüyorsun.
Ya git bir dans et, şuranın tadını çıkart bari gelmişken.
Ne oldu? Eğlence bitti mi? Vay aslan yeğenime bak, yaralı yaralı oyun oynuyor. E Kop dayı kop. Kop. Bana silah çekmiyor.
Ulan arkadaşların ölmüş.
Bana silah çekiyor ya. Aa, polis geldi. Memur bey şikayetçiyim, bir saniye memur bey. Önce onlar silah çekti. Yemin ediyorum benim hiçbir suçum yok. Nereye? Memur bey.
Polisler delidir dedi ve kaçıyorlar.
Nasılsınız? İçeride bir sürü kişi öldü biliyorsunuz değil mi? Problem ne? Siz niye böyle deli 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 hareketler yapıyorsunuz?
Ne oluyor oğlum bu polisler?
Ha? Neden yani? Neden? Neden? Ben bu delilerle uğraşmayacağım ben şu an. O ne lan öyle? Sopa var. Oo, burada manitayı ayıklamışsınız maşallah gençler. He?
Aşkım sen bu gece kulübüne savaşmaya mı geldin yoksa eğlenmeye mi?
Vallahi savaşmaya gelmedim. Eğlenmeye geldim de. Bu herkeste neden silah var? Ben onu anlamadım. Ne oldu? Ne var?
Adam korktu.
Bak dövüyorum. Hanımefendi sizin kılınıza zarara gelmeyecek. Emin olabilirsiniz. Oo, ne oluyor ya? Yoruldum ha. Gideceğim mi? Tamam sana vurmayacağım hadi git sen. Sana günah. D J'yi dövmek istiyorum arkadaşlar. Burada kıyamet koptu. Bu eşşoğlu eşek hala burada şarkı çalıyor. Oo, şurada da birileri var reis. Paşam sen ne yapıyorsun burada ya? Bir Azer Bülbül çalsana. Kurşun yedim sol yanımdan. Yaralandın mı heyecan?
Sıra gecesine mi geldin kulübe mi?
Yaralandı. Bana yumruk atma lan. Gel. Şimdi dostum. Oğlum, düştüğümüz hallere bak. Kamerada nasıl gözüküyorum? Çok merak ediyorum.
Mükemmelsin aşkım. Ellerine bak. Bütün kan.
Al sana para para. Al. Oğlum ellerini yukarı kaldır. Bak yemin ediyorum döverim seni. Peki sen kendini kaşındın. Arkadaşlar vallahi yoruldum ya. Biraz biz de işe olalım. Vallahi fena stres attım günüm benim. Bir de şunları döveyim mi? Ayşe Hanım buralarda mısınız?
Buradayım aşkım. Bunun yerine diyorum boks salonuna falan gitseydin. Gece kulübüne geliyorsun. Sıra gecesine gelmiş gibi türkü söylüyorsun.
Sen o kılıcı nereden çıkardın Ayşe? Türkü niye söylüyorum? Burada insanları etkilemeye çalışıyorum.
Kimi etkilemeye çalışıyorsun?
Müşterileri.
Niye?
Oğlum benim amacım aslında burada gülüp Güvenlik olmak değil miydi? Ben niye buraya savaş açtım onu anlamadım. Kral beni bir koru be.
Güvenlik olup güvenliği sağlayacakken güvenliği bozdun.
Deliden beni... Hanımefendi siz niye şımarıyorsunuz? Ben onu anlamadım ki. Hadi gel. Gel sen de gel. Sağ gözünü morarttım, bir de sol gözünü morarttım. Gel.
Nasıl kendinden geçiyor?
Hadi. Gel gel. Bakın arkadaşlar sağ kuraşı. Bak bak bak. Tam böyle çene altından. Hadi. Bana ne oluyor oğlum?
Aşkım senin kolunun teki siyah, teki niye şey beyaz?
Yani kanamış işte kanamış. Şunu bana versene kral ya. Ver ver. Versene oğlum, bırakmıyor da. Oğlum.
Yumruk at.
Lan.
Düşsün yere.
Bıraksana. Bıraksana.
Adam öldü.
Çok yoruldum. Bir de bunun arkadaşlar serbest modu mu ne var? Biz story moduna girdik de story modunda hiçbir şey yapamadık. İşte aradığım ortam. Gece kulübü. Uzun süredir buraya adım atmamıştım. Birazcık dans edelim değil mi aşkım? Chamberlain.
Sen bir kızlardan uzak bir dans edersen bu ne yapıyor lan sana?
Aha. Manitayı ayarlamaya çalışıyorum herhalde.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Buna Apache dansı derler hanımefendi.
Aşkım git erkeklerle dans et.
Ama ayarlamaya çalışıyorum. Relationship yani ilişki seviyesi yüz yirmi beş oldu. Elimi tutuyor şu.
La elini kırarım onu şimdi. Sen beni duymuyor musun? Git erkeklerle dans et.
Aa! <laughs>
Milletin sevgilisiyle dans ediyorsun ya. Böyle döverler seni işte.
Niye bana dalıyorsunuz hanım? O vahşi cazibeme dayanamadılar. Beni kovalıyorlar ya şu.
Seni cazibene tükürürüm şimdi.
Burada niye böyle bir kavga çıktı? Şu güvenlikleri aslında korumamız lazım. Şimdi arkadaşlar ben kıza sulandım. Kıza sulandığım için manitası bana geldi vurdu. Bana vurduğu için de güvenlikler de geldi ona vuruyor. Çok değişik bir...
Gözlerini yemin ederim gözlükten böyle oyarım aşkım. Bak buraya çık. Reis ben istemiyorum bunu ama.
Kaybol lan. Benim aşkım var. Benim Ayşom var. Beni etkilemeye mi çalışıyorsun? Kaybol. Ay. Bir daha gözüm görmesin. Hanımefendiler gidin, ben evli bir insanım. Parmağımda yüzük. Niye yok benim Ayşo?
Niye yok yüzüğün ayrıca niye yok?
Oğlum kaç kişi bana dalıyor lan? Ne oluyor? Ha güvenlikler de geldi. Allah çarpsın ki.
Kadınlardan uzak dur. Ben var ya terlemeye başladım stresten, sıkıntıdan. Evet bir oyun arkadaşlar farkındayım ama ben geriliyorum işte.
Ateş ediyorlar bana ya. Ne oluyor? Niye bana ateş ediyor bunlar? Lan sen memur bir... Ama siz kaşındınız.
Herkesi dövdüğün için olabilir mi?
Versene bana şunu. Niye vermiyor? Para çıkıyor ya her yerde. Vur vur. Yere düşene bile yüz vuralım arkadaşlar. Hanımefendi o silah. Oğlum hepsinde silah var. Memur ona vurun, ona vurun. Bana niye vurun? Lan Silahı bana verir mi?
Polisler herkes sana kafayı taktı.
Aha, şimdi ne yapacaksın? He? Çok merak ediyorum ya. Ne yapacaksınız? Mermi bitti. Bunu da alalım. Var mı başka kaşınan? Sen ne oradan artı seviyorsun lan? Zırt topun. Ateş etmiyor şu.
Mermisi olmadığından olabilir mi? Adam da eliyle ateş ediyor.
E var.
Deliye bak.
Al bunu.
Aa bu ölmedi mi lan, hala dans ediyor?
Acaba şu kadına para atsak gülüm, orada ayrı bir yeri var, burada ayrı bir yeri var. Hanımefendi buyurun size para.
Ha. Dansa bak dansa zırto.
Oo, para attım çıldırdı şu.
Ya sen niye para atıyorsun kadına?
yüzde yüz oldu relocation.
Ne demek oluyor bu şimdi?
Yani
Yani seni aşkım seni geberteceğim.
hiçbir şey olmuyor ya çocuk.
Uzaklaş oradan.
Beyler kolay gelsin. Bu neymiş ya böyle kardeş?
Koy onu cebine. Adamlar düzgünce oturuyor.
Senin var ya bileğini ananı satayım.
Yapma.
Bu ne kadar canice bir oyunmuş.
Harbiden çok canice.
Ben sizi var ya şimdi alanınızı ağlattım saygıdeğer arkadaşlar.
<laughs>
Sakın polisi arıyor. Niye arıyor oğlum polisi?
Korkudan.
Tam paralara bak Ayşe.
Yavrum artık birilerini öldürmesen mi diyorum.
Bir tane iPhone'umuz da oldu.
Adamın gözü gitti.
Hanımefendi vallahi bak size bir şey yapmak istemiyorum. Gidin. Sizi işte o eşeklerden kurtarmadım mı? Bence kurtardım. Kadınlar güldür, çiçektir ama bana yumruk atıyor şu.
E atar tabii, gittin kocasını öldürdün.
Oho!
Oha. Yuh artık orta yerde.
Oğlum toplum içinde böyle ahlaksızlık yakışıyor mu size? Ya siz niye bana vuruyorsunuz? Ya deli misiniz siz? Lan bak vallahi çıldırttın beni ya. Kur'an çarptı ki beni herkes çıldırttı. Kaybolun lan hadi. Ananı satayım elimi duvara vurdum ben şu. Vallahi sen niye kadını öyle
Yerlere çarpma. Artık kimseyi kesme, dövme.
yiyor gibi öpüyorsun? Kadını yedi bitirdi ya burada terbiyesiz. Boksör herhalde.
Bundan sana ne? Bu nasıl dişlere bak lan, vampir gibi güvenlik.
Oh vallahi fena stres atıyoruz.
Millet kulübe dans ederek stres atmak için gider. Bizimki de önüne geleni kesiyor.
Ya ben kesmek mesmek istemiyorum. Ben gidiyorum bir tane kadının yanına. Baksana maşallah buranın şeyiyim ben. Herkes bana saldırıyor.
Ortalığı birbirine kattığın için olabilir mi aşkım? Git bir meyve suyu iç. Otur şurada.
Polis bile geldi bize ateş ediyor ya.
Bak, birazcık sakinleşmen lazım. Ellerini bir yıka önce şu kandan. Oha bu ne?
Ben şimdi onları neler yapacağım. Hadi. Hadi gel.
Oh. Ne bakıyorsun öyle başkan?
Bu var ya.
He?
Zombi oyununa döndü.
Evet sen. Bana silah mı çekiyorsun sen? Bu silahı bana versene kral.
Ölmüyor lan bu adam.
He? Şimdi babanın kim olduğunu herkese göstereceğim.
Polislere vurma.
Aşkım onlar bana ateş ediyor. Ben ne yapayım?
Eder tabii, herkesi öldürdün.
Bunu da ver bana. Dayıcım sen ne yapıyorsun orada? E silahın gitti. Bunu at, bunun mermisi bitti.
Birazcık sakinleşsen, şu silahları bı- bıraksan, ellerini yıkasan, meyve suyunu alsan, sonra gitsen dans etsen nasıl olur?
Valla ben de dans edip eğlenmek istiyorum da arkadaşlar. Bana o şansı vermediler.
Saatin güzelmiş.
Var mı başka kaşınan? Oğlum
Kaşınanı kaşıyor. Mermi bitti.
ben kaç sene P U B G Mobile oynadım lan. Benden iyi bu silahları kullanabilecek adam var mı yeğenim? Artık bitsin bu savaş, vallahi yoruldum.
<laughs> Sakin ol.
O bu da bana silah çekiyor ya.
Aşkım sen ne kadar ateş edersen onlar da sana öyle geliyor.
Ama bak kardeşim benim, etme ateş, öleceğim öleceğim. Ver o silahı bana.
Bu amcanın burada ne işi var mesela? Kıyafetine bak. İki çocuklu bir amca.
Silahı mı bırakayım? Oğlum silahı bırak bari. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum beni bıraksana. Sen beni bırak.
Amca kafayı yemiş. Yapıştı sana.
Ben tekrar başlatıyorum. Arkadaşlar vallahi oyunu hiçbir şekilde çözemedim. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Hani bir kadının yanına gittiğim zaman burada mevzu çıkıyor. Hiçbir kadının yanına gitmeyeceğim. Bak bu bunu etkilemiş. Bu bunu etkilemiş. Bu şunu etkilemiş. Aa bu kadın burada tek. Onun yanına gidebilirim.
Sana şunu söylemek isterim. Sadece burada mevzu çıkmayacak. Sen bu videoyu kapattığında aramızda da mevzu çıkacak. Biliyorsun değil mi? Bak etme onun karşısında dans.
Hey kankam. No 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 problem hanımefendi.
Ben sana kam göstereceğim. Kankiler video sonrasını da yayınlamamızı istiyorsanız like'ı çökertin.
Eksi üç oldu ya. Sizinle dans ediyorum hanımefendi. Niye eksi üç?
Lan etme. kırk yaşında kadın ya. İyi misin? Bırak şunu.
Kadınla bale yapıyoruz reis, baksana.
Uçuyor kadın. Ben de seni uçuracağım.
Oh!
Bekle. Ya nasıl hoşuna gidiyor? Beni sinir etme aşkım.
Nasıl işte? Kardeş gel bakalım. Hop! Oh!
Sen bunlarla dans et işte, eğlen böyle burada.
Lan sapıklar.
Kadınlarla, erkeklerle.
Bir tane manita bulamadınız mı lan kendinize? Ha?
Sen niye bana dalıyorsun? Ben sana ne yaptım? Güzel kadın.
Güzel kadın mı?
Ya aşkım o manada değil. Sen de niye her şeyi yanlış anlıyorsun?
Ne, bunun neyi manası olur?
Bak şimdi tutacağım bunu.
Lan bırak şu kadını.
Bunun arasına fırlatacağım. Tutup böyle.
Herkesi birbirine düşürdün. Baksana.
Al.
Bu ne yapıyor?
Sen ne öyle hareket çekiyorsun ya? Ha? Ne hareket çekiyorsunuz oğlum?
<laughs>
Buranın ağası da benim.
Bu fırlatma olayı çok iyi.
Paşası da benim. Telefon polisi aramayın hanımefendi. Gelin gelin gelin. gelin. Yok problem yok problem yok.
Az önce bale yapıyordun.
Bir, iki, üç.
Aşkım bırak şunu.
Tövbe estağfurullah. Korkma korkma. Vallahi bir şey yapmayacağım. Gel buraya canım benim. Bir, iki, üç.
Aşkım eğlencen bol olsun valla. Güzel ya.
Kadın. Ya aşkım sanki ne yapıyorum? Hanımefendi sizi şöyle şuraya doğru atalım.
Ne yapıyorsun? Kadınlara bale yaptırıyorsun. Havaya fırlatıyorsun. Daha ne yapabilirsin?
Vallahi çok fena stres atıyorum biliyor musun?
Doğru. Ben atamıyorum. Ben de senin üzerinde atacağım stresimi. Oyun bitince.
Yoruldum ama. Gerçekten çok fena yoruldum arkadaşlar. Bu V R gözlük olayı insanı yoruyor.
Spor yapmış oluyorsun aynı zamanda.
Ama sen zaten çok içmişsin, kusura bakma. Baya şu buradan oraya vurabilir miyim?
Vuramaz.
Oh be, biraz daha fazla sola gitseydi vurabilirdi. Buna ne olmuş reis?
Kadının bacağı mı kopmuş?
Yok be, gayet sağlıklı. Hanımefendi iyi misiniz? İyisiniz, iyisiniz.
Sen bu kadına kafayı taktın. Beni sinir ettin o yüzden. Lan bıraksana. Aşkım.
Aşkım bir saniye bak.
Lan. Lan. Lan sal şunu. Gözlerini de çıkartmış öcü gibi.
Beni öpmeye mi çalışıyor? Ben anlamadım ki ne yapıyor. Bak bak bak, elinde silah var bir de. Gel gel.
Gıdıklandı mı o?
Ben gideyim birazcık kadınlara para atayım ya. Al.
Ben bu oyunu var ya hiç sevmedim.
Bak gördün mü? Korkuyor da el sallamaya başladı reis. Aa beni koruyor şu. Vallahi beni koruyor.
Nasıl?
Para attım ya kadına, beni koruyor. Bak bu da beni koruyacak şimdi.
Kaçıyor senden. Ne yapıyorsun aşkım?
Smackdown yapıyoruz reis. Arkeo Rey Mysterio.
Uzak dur. O kırmızı yerden uzak dur bak.
Dayıcım sana ne oldu ya? Kafanda bir şey kalmış. Seni tıraş edeyim mi? Zınk. Bak reis benden şu an korkuyor. Bana ateş ediyor ya. Bak yumruk atıyor bana. Para atacağım. Beni sevecek, iyi seyret. Bak gördün mü? Yumruğunu hemen indirdi.
Seni yavaş sevsin de önce.
Baba baba beni etkilemeye çalışıyor.
O nasıl dans ediyor karşında? Gözlerini kapatır mısın?
Aşkım gözlerin kapalı değil mi?
Tabii tabii aşkım benim.
Bak. <laughs> Ya bırak şu kadını at.
Tamam arkadaşlar, valla bir videonun sonuna gelelim. Yemin ediyorum çok yoruldum. Uzun süre sonra bir oyun beni bu kadar yordu. Hey, tamam, dans bitti arkadaşlar. Dağılabilirsiniz. Bu da hala erkeği etkilemeye çalışıyor. Hadi.
Bu gece kulübüne girdiğinden beri asla beni duymuyor, görmüyor, dediklerimi dinlemiyor. O yüzden o gözlükler şimdi çıkacak aşkım. Biz seninle görüşeceğiz. Bu oyunda hiç sevmedim.
Tamam arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları son bir kez dövmem yok mu?
Bir sonraki videoda görüşürüz kankiler.
Dur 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 reis, bekle. Öpüşün öpüş, sıkıntı yok kral. Vallahi sıkıntı yok. Sadece hani pardon hanımefendi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.